Ah, işte gelinim Efna. Maşallah, çok tatlı. Hoş gelmişsiniz. Merhaba. Lütfen Sen... rica ederim. Kusura <laughs> kalmayın. Ben benden ne bakayım. Elbise ayrı sıkıyor, nigaralı ayrı sıkıyor. Aziz Bey de gelmedi. Gelir gelir, iş bitmemiştir. Ya gelmezse? Senin peşine bu sıra gidecek adam nişanına mı gelmeyecek? Hı. Aziz sen, Aziz neredesin oğlum sen? Şu haline bak, yüzün gözün pel pel benim işlerim vardı hala. Ne oldu? Asfiye geldi. aldığım fistan. Işte. Sen iyi misin? Bir şey mi oldu? İyiyim iyiyim bir şey yok. Dur bir daha bakayım sana. Çok güzel olmuşsun. Kırmızı çok yakışmış kız kırmızıyı çok sever. Ne işiniz var burada? Bir yapmaya mı geldiniz Adem? Ne mi sinirleme neymiş sağ Adem hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben sizin işinizi anlamıyorum gerçekten. Bir iyi bir kötü. Ben bir iş değişip Ben de çok. tebrik ederim. Sağ olasın Gülruba Hanım. Kırmızı çok yakışmış. Sağ ol. Özgür Bey, daha ne kadar bekleyeceğiz burada? Davete katılma sıranız gelene kadar. Sabırlı olun ve bekleyin. Başım ağrıyor, sesinizden. Dürüba, ne yaptığını zannediyorsun sen? Aziz, seninle konuşmam gerek. Atölyede konuşacaktım, fırsat olmadı. Lütfen çıkar mısın? Yanlış anlaşılacak. Aziz dinler misin lütfen beni? Kötü biriymişim gibi davranman gerçekten canımı acıtıyor. Yürüba bunu konuşulacak yer burası değil. Bunu konuşmayacağım zaten. Söyleyeceklerim amcanla ilgili. Babanın öldüğü gece. Amcam buradaydı. Ne? Ne diyorsun sen Dilruba? Konakta yüzleştiğinizde uzun zamandır babanı görmediğini söyledi ya sen. Ben sonra hatırladım. Ben o gece buraya gelmiştim babanı görmeye. Sen gittikten sonra sık sık uğrardım yanına. Uzun uzun sohbet ederdik. Amcam buradaydı. Gece olduğundan emin misin sen? Eminim evet. O beni görmedi. Galip Bey kapıdan çıktığında ben saklandım. Hatta nefes almaya çalışıyordu. İstifra etti sonra. Lan lütfen üşüyün bir şey mi olmasın? Aziz bu kadar üzülmen için söylemedim. Yanında olduğumu bilmeni istiyorum sadece. Aziz ne yapıyorsun? Amcam artık bana bir cevap verecek. Aziz. Aziz Bey. Ne yapıyorsunuz siz burada? Eflan düşündüğün gibi bir şey değil. Beyim. bir sana bunu bıraktı. Aziz bey bu gece şehre dönmemek üzere terk etmek zorundayım. Gitmeden size babanızın ölümle ilgili tüm hakikati anlatacağım. Çünkü bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Sizi hemen şehrin çıkışındaki harabe köşkün orada bekliyorum. Muhittin. Efnan bir şey söyleme gitmem gerek. Olmaz yapma bunu. Efnan. Aziz Bey yapma bunu. Nişanımız var. Efnan bir şey yapmıyorum gitmem gerek. Sonra. Aziz. Ne oldu Aziz? Bir problem. Aziz o benim atım Aziz. Aziz. Ya ne oldu, Nereye gitti Aziz? Bilmiyorum nereye gitti. Ben onu tebrik etmeye geldim. Ama atımdan oldu. Ne söyledin Aziz Bey? Ne işin vardı odasında? Efnan sessiz ol duyacaklar. Düşündüğün gibi bir şey değildi. Söyle. Söyle ne dedin de nişan günü terk etti gitti beni. Söyleyemem. Söyleyeceksin. Efnan bağırma. Aziz Bey nereye gitti? Bilmiyorum. Efnan! demek. Kimin kimsen yok gibi nişan ediyorsun ha burada. Sen iyice başına buyruk kuyruk eyledin ha. Git buradan. Allah aşkına çık git buradan. Yok kızım öyle git deyince gideceğim. Gözünü seveyim yapma. Ömrümde hayatımda azıcık mutlu olma şansım varsa... ...onu da elimden alma ne olur. Hiç mi yok bana? Senin gibi evladı acımam yok. Sen ağaç kovuğundan mı çıktın da çağırmıyorsun babana? Kendi kendine nişan ediyorsun burada. Yetmedi mi ettin nezillik? Çık git. Şu haline bak. Cıs cıbıl giyinmişsin. Öyle giyinince onlardan mı oldun? ha? Öyle mi sandın? Hanım mı sandın kendin ha? Senin çıktığın yumurtanın kabuğu ben, Kabuğu. Kardeşim hadi çık ha? dışarı. Kimi kovuyorum be, ha? Bu kızın babasıyım ben. Ya benim kızım bey konağına gelin gidecek bir Allah'ın kulu da rızan var mı? mu kızını demeyecek öyle mi ha? Hadi lan. Neyse. Hiç, hiç utanman yok mu senin? Ha? Arsız adam, Efnan'ın üstünde hiç söz hakkın yok senin. Sen karışma ihtiyar. Görüyorsunuz değil mi ha? Görüyorsunuz. Çolam diye, fakirim diye benden utanıyor. Kendi kuş tüyü yataklarda yatacak, ipekler giyinecek, babası sürünsün. Yok öyle. Seni bugünlere ben getirdim. Aziz Bey, kesenin ağzını açacak. Çık hadi. hadi. Ben bu kızım. Isaac... Hadi tamam. Kfire. Aziz Bey, çıkacak.